Bak hiç debriyaja dokunmadım. Vites değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Şu an mesela birinci viteste. Debriyaja hiç dokunmuyorum. Ama şu an gitmediğim noktada debriyajı bırakırsam motosiklet istop eder.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Eğer benim gibi acemiyseniz gazı böyle hafif açtığınız zaman şöyle bir şey olacaktır yüksek ihtimalle.
Ne oluyor lan?
Bir arkadaşın yorumlarda konuşurken kafası karıştı. Ulan siz şaka mısınız? Hepiniz aynı anda fauna oldunuz. Biri tersten geliyor, biri yandan çıkıyor, diğeri çıka yazıyor, biri solluyor. Evet, günaydın YouTube ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerindedir umarım. Her şey yolundadır. Ben yine şafak operasyonu gibi işe gidiyorum. <laughs> Yine bir işe gidiş ve geliş videosuyla karşınızdayım. Şu kış bitsin artık ya. Vallahi daha başlamadı bile ama bitsin vallahi billahi. Bugün biraz geç kaldım. Umarım yetişirim. Geç kaldım diye de dikkatsiz gitmeyeceğim. Temkini, güvenliği elden bırakmadan mümkün olduğunca seri bir şekilde bize gücümüze gidelim. Bugün akşam lastik basınçlarımı bir kontrol edeyim. Motosikletle alakalı sormak istediğiniz her şeyi bana Instagram'dan, yorumlar kısmından, her yerden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardımcı olurum. Hiç kimseyi geri çevirmem. Aklınızda bulunsun. Göstermiş olduğunuz ilgiden, destekten dolayı da teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yorumlarınız bana motivasyon kaynağı oluyor. Hoşuma gidiyor gerçekten sizlerle etkileşime geçmek. Hele bir de Instagram'dan takip ediyorsunuz ya. Dadından yenmiyor vallahi. <laughs> Burası yeşil yanmak üzere. Yandı. Telefonuma bir şeyler oldu. Intercom'u açmayı alışkanlık haline getirmem lazım ya. Hep unutuyorum. İşle alakalı kesin haber verdiler. Bunu ancak otoparka gidince öğrenebileceğiz tabii ki. Kavşaklarda dikkatli olun arkadaşlar. Nasılsa yol verir diye zınk diye geçmeyin. OÇ çok. Hiçbiri canınızdan, sağlığınızdan kıymetli değil. E ama adam hatalıydı. Hatalı kardeşim evet. Ama bak senin canın gitti. Garibanın yüzü gülür mü lan? 15 lira paramız varmış. Sürekli böyle sinyalinde olan insanlar var ya. Bakın size şeyi göstereyim. E-Clutch'taki o gaz dozajlama muhabbetini göstereyim. Bak hiç debriyaja dokunmadım. Vites değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Şu an mesela birinci viteste. Debriyaja hiç dokunmuyorum. Ha böyle kalktın gidiyorsun. Problem yok. Bak debriyaj sıkmadığım zaman sanki böyle çok stabil olmuyormuş gibi ya. Ama zamanla alışıyorsunuz tabii buna da. İlk zamanlar çok daha kötüydü yani. Mesela buradan böyle geldin.
Allah Allah. Aa. Bundan sonra debriyaj kullanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Mesela şöyle durdun, trafiktesin. Hiç debriyaj sıkmadın. Gidebiliyorsun. Ama bunu debriyajla çok daha kolay yapabileceğinizi düşünüyorum. Sıktım mesela. Bak şuradaki işaret kayboldu. Orada bir A işareti vardı. O kayboldu. Bak debriyajı bıraktım. Gidiyor. Hiç gaza basmama gerek yok. Yine aynı şekilde debriyajı bıraktım. Gidiyor. Tekrar bunu aktif etmek istiyorsanız debriyajı bırakınca otomatik olarak aktif oluyor. Ama şu an gitmediğim noktada debriyajı bırakırsam motosiklet istop eder.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
O yüzden şöyle mesela boşa alıyorsun. Bak hemen A ışığı orada yandı. Şurada görüyor olmanız lazım. Bıraktım. Sıkıntı yok. Attım birinci vitese. Yine e-clutch aktif. Yine hiçbir şekilde debriyajla oynamıyorum. Olduğu yerde duruyor. Buna da alışmanız gerekiyor. Eğer böyle kullanmak isterseniz. Bak çok az gaz veriyorsun. Gidiyor. Bu zamanla alışabileceğiniz bir şey. İlk başlarda eğer benim gibi acemiyseniz gazı böyle hafif açtığınız zaman şöyle bir şey olacaktır yüksek ihtimalle.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Ananı. Allah. Oo. Oğlum. Tamam, parasını veririm, parasını veririm. Vallahi parasını veririm.
Bunun gibi bir şey olacaktır. Zamanla çözülüyor bunlar. İçiniz rahat olsun. Bir arkadaşın yorumlarda konuşurken kafası karıştı. Kafasındaki karışıklığı giderecek bir muhabbet olsun istedim. Hiç debriyaja dokunmuyorum. Çok rahat. Bu tamamen tercih meselesi. Dediğim gibi alışana kadar, gaz dozajlamasına alışana kadar e-clutch'sız kullanabilirsin. Sonuçta manuel motosiklet kullanmasını biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorsanız da öğrenin. Niye öğrenin diyorum? Lazım oluyor gerçekten. Alıştığın zaman çok rahat bir şekilde gidiyorsun. İlk başlarda alışmadığın zaman olacak olan şeyi yine göstereyim. Şu. Panik diyebilirsin, bir şey olabilir, motoru kafana geçirebilirsin. Yokuşlarda özellikle çok işe yarıyor. Çünkü debriyajın sonuçta o debriyajı bırakırken gaz açman gerekiyor ya veya gaz hafif açıkken debriyajı bırakman gerekiyor ya. O sürede böyle bir yarım saniye de olsa, bir saniye de olsa böyle bir kayıp oluyor. Tam ayarlarsan o da olmuyor gerçi. Ama e-clutch aktifken öyle bir şeye gereğin yok. Senin yerine zaten debriyajını sıkıyor. Bir de bazı arkadaşları görüyorum. Şöyle fren yapıyorlar. Şöyle.
Bence bu doğru bir şekil değil ya. Adamın parmağı sıkışıyor. Şöyle debriyaj sıkanlar var. Yaklaşık 11-12 saat sonra görüşmek üzere. Haydi eyvallah. Bay bay. Hoş geldiniz arkadaşlar. Akşam eve dönüş videosuna. Şimdi giderken full e-clutch'la kullanacağım motosikleti. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde debriyaja basmıyorum. Vitesimi 1'e aldım. Eldivenimizi takalım geri. Abi iyi akşamlar. Bu videoda biraz sizi trafiğe maruz bırakacağım. Çünkü e-clutch'ı nasıl kullandığımı görün istiyorum. Size fikir oluşturabilir. Kafayı sokman lazım abla. Geç abi geç. Debriyaj kesinlikle daha rahat ama onu söyleyebilirim yani. Böyle de kullanırsın ama debriyaj kesinlikle daha rahat. Bir de e-clutch'ta <laughs> yapamadığım bir şey var, ara gaz. Bazen arabalar beni fark etsin diye gaz veriyorum, ses yapıyorum. Ama böyle durumlarda gitmesi, vites atması çok kolay gördüğünüz gibi. Çok bir zorluk yaşamadan trafiğin içinden geçtik. Vites geçişleri de yumuşak bu arada. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Atlar matlar yola atlamadı. Güzel. Ulan siz şaka mısınız? Hepiniz aynı anda spawn oldunuz. Biri tersten geliyor, biri yandan çıkıyor. Diğeri çıka yazıyor. Biri solluyor. Yeter be. Vallahi bıktım lan bunlardan. En sonunda gerçekten bak kaç 672 kilometrenin sonunda ana avrat söveceğim artık hepsine ya. Ulan bir tane adam akıllı adam mı olmaz lan şu yerinde ya.
Yok hocam, bugün, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Sonra öldük. Bu arabacılar bize fark etmiyor. Ya fark edersin ya. Vallahi delirdim artık ya. Lan adam akıllı kullanın oğlum şu motoru lan. Öleceksiniz lan. Hani ölmenizde bir şey yok. Siktirin gidin ölün. Ölün ama yani lan milletin de başına bela olmayın ya. Arabanızı da motorunuzu da harbiden götür artık ya. Ne dolmuşum be. Oh rahatladım. Ama bu problemler sürücülerin sürücülükle alakası olan bir şey değil. Genel olarak bizim ülkemizde bir toplumsal çöküş var. Bir ahlaki çöküş var. Ahlak yoksunu millet. Empati yoksunu. Hiçbir şey düşünmüyorlar. Nefes almayı yaşamak zannediyorlar. Bak al işte. Tersten gelen bir kafasından ne kask var ne bir şey var. Valla kusura bakmayın arkadaşlar, bugün patladım artık ya. Vallahi patladım bak, 673 kilometredir ilk defa bu kadar dellendim ya. Az önce arabayla geliyorum karşıdan buraya. Arabayı bırakacağım, motosikleti alacağım. Otoparka belki 3 belki 2 kilometre. Artık neyse. Ya var ya yok. Trafik tıkandı. İki şeritli bir yol. Gidecek ama var ya hiçbir şey yok yani. İğneyi atsan arabaya çarpar yani. Hiçbir şekilde arabaya çarpmadan yere düşme imkanı yok. Gelmiş oradan zorluyor, geçmeye çalışıyor. Korna çalıyor, selektör yapıyor. Ya nereye gideyim ya? Sonra yol verdim. Geçti. Ama yol verişim de öyle bir yol veriş ki yani. Durmak zorundayım, anladın mı? Hani trafik, ışık yandı bize. Gideceğim. Durdum yani. Geç dedim. Ah, solumdaki arabanın önüne kırdım resmen. Al geç dedim.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He?
Şimdi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay. Oo, soğuk hava. 6 derece falan. Bir an Cevahir'e gideceğimi unuttum. Ha gayret lan. Hadi lan.
Geçebilir miyim? Çok kötü koktu lan döner. Mesela bak şimdi yokuştayım. E-Clutch'ın faydası. Aldım boşa. E-Clutch'a çektin. Bir daha aldım bire. Debriyajı işin yok artık. Şunlardan geçerken hep kafama çarpacak diye çok korkuyorum ya. İyi bari. İlk defa motosikleti bu kadar yalnız başına bıraktım. Otopark, hususi otoparkımız haricinde. Kaskımı da kilitledim. Ama tabii interkomla kamerayı falan söktüm hep. Disk kilidimi taktım. Kask kilidimi taktım. Değişik bir tecrübeydi benim için. Yarın bir benzin alayım. Ben de tik. Arabada da motorda da hiç fark etmez. Yarım deponun altına düşe yazdığımda ananı sikeyim, mesaj sesi çok kötü geldi. En düşükte bile çok yüksek geliyor ses ya. Ne kadar kirli hava.